Bizim inancımız, yani Kur'an'a ve Allah'a olan inancımızın temeli şudur. Her şeyi Allah yaratmıştır ama her anda Allah yaratmaya devam etmektedir. Yani Allah kanunlara bırakmış da bu kanunlar kainatı Allah'ın haricinde bir makine gibi işletiyor değil. Her an her şey her yönüyle, her noktasıyla Allah'ın tasarrufundadır. Şimdi bu bizim inancımızın kökeni. Ama sen o evrimin anlattığı masala inanırsan orada bir mekanizma vardı, o çalışıyor gibi anlatıyorlar bunu. Hayır. Şimdi bununla alakalı üstadın anlattığı bir zerre bahsi var. Orada bir nokta anlatacağım. Önce zihninizde bir şey inşa etmek istiyorum. Bu tabii ilgilenenler için kolay, bilmeyenler için biraz zorlayıcı olabilir. Bütün kainat dediğimiz zaman şu bütün varlıklar, yani görünen, görünmeyen gezegenler, yıldızlar, galaksiler, bizim vücudumuzun temel taşı nedir? Atomdur, değil mi? Yani en temel taşı atomdur. Bunun da atomu da oluşturan alt, atom altı parçacıklar vardır. Oraya girmiyorum. Yani atoma kadar. Şimdi bakın bu sahnede bir şeyi lütfen canlandırın. Şu andaki en genel kabul görmüş olan teori, yani şu kainatın nasıl ortaya çıktığı ile ilgili en geniş teori, en kabul görmüş teori nedir? Big Bang'tir, değil mi? Yani neden? Ateist bile olsan Big Bang'i inkar edilemeyecek bir noktaya geldin. Çünkü artık oradan sonra gidecek bir alan kalmadı. Ve yaptığın gözlemler, yani kozmik ışıma gözlemleri bilmem ne birçok gözlem de kainatın eskiden, yani eski tabiri yıl anlamında söylüyorum, o milyarlarca ışık yılı öncesindeki hali çok yoğun, çok sıcak bir noktadan patladı diyor. Bakın fiziğin geldiği son nokta neymiş? Çok yoğun, çok sıcak bir noktadan patladı. Big Bang bu demek. Yani büyük patlama. Şimdi burada şu kısma iyi dikkat edin. Bu patlamanın o kadar kısa bir süresi içerisinde, örnek veriyorum saniyenin milyonda biri, bu rakamları faraza söylüyorum. Çok kısa bir süresi içerisinde bakın ilk temel parçalar oluşuyor. Ne demek bunlar? İşte o kuarklar, sicimler, elektronlar, müonlar, taular oluşuyor. Ve bunlar oluşur oluşmaz aynı saniyenin milyonda bilmem kaç süre zaman dilimi içerisinde bildiğiniz o dört temel kanun ortaya çıkıyor. Nedir bunlar? Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, yer çekimi. Bakın ne oldu? Büyük bir patlama. Fizik bunu söylüyor. Patlamanın ardından kainatın yapı taşları ortaya çıkıyor. Yani atomları oluşturacak ilk küçük parçalar ortaya çıkıyor. Bu küçük parçaları Birbiriyle birleştirecek, birbirindeki sistemle işte o elektronu atomun çekirdeği etrafında döndürecek, nötron ve protonu bir arada tutacak o güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet gibi kuvvetler de aynı saniyenin hemen arkasından ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bir hiçliği görüyor muyuz fiziki olarak da? Görüyoruz değil mi? Hiçlik var. E, fizik dünyası da gelmiş hiçlikten sonra bir anda bunlar çıkıyor. Peki ne anlatıyor bu arkadaşlar? Diyorlar ki ateistler. Ya işte bak, ateistler zaten kabul etmemek için şunu da söylüyorlar. Ya biz Big Bang'e inanmıyoruz. Onlar da koyu ateistler. Yani koyu din şey var ya, dinsizler diyeyim. Yani ya biz bunu bir baştan bu, bu bir büyük patlama değil, belki başka patlamalar da olmuştur diye kendi içinde patlıyor bunlar. Ama öyle değil. Sonuç bu. Artık gittin gittin bir yer kalmadı. Şimdi bu kısımda ise bakın sıfır noktadan, sıfır yoğunluktan, çok büyük bir sıcaklık içerisinden patlıyor. Kainattaki bütün varlıkların ilk temel parçaları oluşuyor. Yani sizin vücudunuzdaki, oturduğunuz binadaki her şeyin bütün temel parçaları ilk anda oluşuyor. Ve kainat o kadar hızlı genişlemeye başlıyor ki ve bir kanun silsilesi ortaya çıkıyor. Bak yer çekimi, güçlülükle dört temel kuvvet. Peki arkadaşlar hiçlikten önce neredeydi bunlar? En büyük soru değil mi? Yani yaratılışın <laughs> en bariz göstergesi. Ama sanmayın ki biz Müslümanların elindeki sadece Allah'ın varlığını anlatacak şey delil bu. Hayır. Biz o süreçten sonrasını da anlatıyoruz. Buraya lütfen dikkat edin. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu soruma lütfen düşünerek cevap verin zihninizde. Mesela ilk önce tohum mu, ilk önce ağaç mı oluşmuş olmalı?
Tohum. Tohum. Tohum.
Düşünün.
Tohum.
Tohum mu, ağaç mı önce olmalı?
Tohum.
Yani mantıken önce tohum mu oluşmuş olmalı dünyada, sonra yoksa ağaç oluştu, sonra tohum mu?
Net tohum oluşmuştur. Net tohum hocam.
Ne dedin?
Tohum oluşmuştur önce.
Net tohum. Peki neydi isim senin?
Serhat.
Serhat. Tohum ilk oluşansa tohum neyin çekirdeği projesidir?
Ağacın.
Ağaç bilinmeden yaprağı, şekli, ne kadar boyu olacak, yaprakları hangi ölçüde olacak, hangi incelikte olacak, ağacın içindeki sistem, dizayn, suyun yukarı çıkma tertibatı gibi bütün bu bilgiler daha önce bilinmeden onun projesi yapılabilir mi?
Yapılamaz.
Peki Big Bang.
Açılıyor tohum. Doğru mu? İlk temel parçalar, atomlar, öyle değil mi? Oradaki kanunlar, atomlar birleşiyor, moleküller, moleküller birleşiyor, oradan hücreler, proteinler, D N A'lar, enzimlemeler, fotosentezler, varlıklar ortaya çıkıyor. Öyleyse kainat büyük bir ağaç gibi değil mi? Peki bu kainatın bitmiş hali bilinmeden o ilk tohumu hükmündeki o patlama hayata geçebilir mi? Öyleyse o patlama bütün her şeyin içinde barındıran bir arka planda projeyi göstermiyor mu? İşte bizim o projeye imanımız Allah'ın kader defteri, levh-i mahfuz, ilmi ezelisidir. Allah'ın ilminde bulunan varlıkların bütün modellerini, bütün şekillerini, bütün ilişkileri Allah'ın ilmi ezelisinde zaten vardı. Onun sahneye çıkışını seyrediyoruz kainatta. Bu sahneye çıkış an be an olmakta ve sürekliliği devam etmektedir. Zihninizde bu oturdu mu? Yani öyleyse an be an kainatta Allah'ın kudret kalemiyle çizmiş olduğu bir resmi izliyoruz adeta. O atomların hareketleri, elektronların hareketleri de nasıl ki bir kağıdın üzerine elinizdeki kalemle çizmeye başladığınız zaman oraya bir şeyler bırakır, mürekkep. Geçerken titretir, değil mi? Titreşim yapar, bir cevelan yapar, dolaştırırsınız kalemi. O sizdeki bulunan resmi o kağıda resmetmek için. İşte atomların, bütün varlıkların hareketi de böyledir. Allah'ın kudretinin an be an tecelliyatını seyrediyoruz. Allah bize bu varlıkların, bu dizilişin sistematiğini göstermesiyle bize nasıl yarattığının sistematiğini gösterip, dikkat edin, o sistematik içerisinde siz de benim yaratmamdan modeller çıkarıp teknoloji üretebilirsiniz diyor. Bir anda yaratsaydı, yaratılışın arasındaki o aşamaları göremeseydik biz hiçbir şey yapamazdık. Yaratılış aşamaları bizim dünyevi teknolojileri geliştirmemiz için Allah'ın bizim önümüze sermiş olduğu bu detaylardır. Yoksa bir anda da yaratır. Mesele anlaşılıyor mu? İşte Üstad diyor ki her zerrede. Şimdi bakalım, ateistler diyor ya, ya işte bu görmüş olduğunuz atomlar var ya, he, bunlar o kanunların vesilesiyle birleştiler. Yani bir atomun atom haline gelebilmesi için, nötron protonun bir araya gelebilmesi için o kanuna ihtiyaç var.
E o kanun da zaten Big Bang'den hemen kısa saniye içerisinde o da ortaya çıktı. Önceden o da yoktu ki. Kanun diye bir şey yoktu. Tabiat diye bir şey yoktu. Hiçbir şekilde kainatta bir sebebe bağlayacağın, bu sonucu ortaya çıkarabilecek hiçbir şey yoktu ki. İşte bu durumda biz de diyoruz ki bak her noktada Allah'ın varlığını görmek şu demek. Her zerrede. Her zerre, yani kuarkından tut, elektronuna tut, atomuna kadar hem hareketinde, bunlar hareket ediyorlar mı? Hem de sükunetinde, hareketsiz kalmasında iki güneş gibi iki nuru tevhid, Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren iki tane apaçık işaret var. Şimdi soruyorum arkadaşlar, şuursuz bir varlık durması gerektiği noktayı bilebilir mi? Peki hareket etmesinin noktasını bilebilir mi? İradesi yoksa bunlardan birini tercih edebilir mi? Şimdi bize anlatılan ne, onların anlattığı masal? Bilimin anlattığı veri doğru. Bilim belgeyi koyuyor ortaya, işlemi koyuyor. Ama onlar sonuçlandırıyorlar. Diyor ki işte bak görüyorsunuz, helyum, hidrojen, iki hidrojen, bir şey, oksijen. Görüyor musunuz? Evet görüyoruz. Bunlar niye birleşti? E çünkü iyonik bağ, kovalent bağ. Bak ismini koydu ya. Biz diyoruz ki he doğru lan. Allah nerede? Yani onları bağlayan bizim inancımız Allah. Peki Allah nasıl bağlıyor? Allah iyonik bağlıyor. Allah kovalent bağlıyor. Ama bağlayan Allah. Neden? Çünkü bağlanmak, dikkat edin, o atomların ihtiyacı mı? İhtiyacı. Neden? Çünkü atomlar bağlanmasa moleküller oluşamayacak. Allah bağlıyor. O bağlama sistematiğini gözlemliyorlar ya. Allah'ı göremedikleri için madem bunlar böyle birbirlerine elektron vererek bağlanıyorlar, e o zaman kendileri yapıyor bunu diyorlar. Bütün mevzu orada göremedikleri bir Allah'a ihtimal vermemekten kaynaklanıyor. Ama işi incelesen biz ne deriz akıllı varlıklar olarak? Ya kardeş iyi de bağlanması gerektiğini nereden biliyor? Doğru mu? Doğru soru bu değil mi? Nereden biliyor bağlanması gerektiğini? Sonra kiminle bağlanacağını? Sonra o bağlanmanın ne fayda sağlayacağını? Niye bağlanıyorlar ki? Bakın bu kadar arka arkaya gelecek soruların cevapları ancak bir ilimle, bir iradeyle cevaplandırılabilir. Yani şuursuz bir atomun şuursuzca başka şuursuz bir atomla bu kadar sonucunda fayda temin edecek su gibi muhteşem bir nimetin ortaya çıkışına sebebiyet verecek şey, soruyorum, şuursuz varlıkların iki şuursuz atomun birleşmesinin kendi kararıyla olabilir mi?
Çünkü bunlarda karar mekanizması yok. Sonra bunlara gidip sorsanız ya siz birleşince ne olacak abi diye. Ne diyecekler size? Vallahi birleştik ama bilmiyorum. Bize birleşin dediler abi. Ya bu şuursuz varlıklardaki şuurlu işleyişi görüp bunun bir yaratıcı tarafından yaratıldığı aklen apaçık olduğu halde bizi bilim dünyasındaki o ateistler neye sıkıştırmaya çalışıyor? Bunları düşünmeyin. E ne? Mesela bu bunu itiyorsa, bak bu bunu itiyorsa, tamam mı? E nedir? Bunu iten budur. Biz şimdi bunu görmüyor muyuz? İtiyor gerçekten. İyi de kardeş, böyle bir irade olması lazım. Bunun itmesindeki hikmet, fayda, bunu sağlayan arkadaki dinamik ne? Sonra bunu itmesi alalade bir itme olsa arkasında birini aramayalım. Ama itmesi, çekmesi alalade değil ki. Değil mi? İnanılmaz. Şimdi soruyorum arkadaşlar. Şu gözlüğümü baktınız. Bak benimle gözlüğü aynı anda buldunuz. Ya biz demez miyiz? Ya kardeşim bu gözlüğün buradaki kıvrımı var ya. Evet. Bu, bu kulaktaki buraya oturmanın nedenini ve hikmetini bilen birisi tarafından kıvrılmıştır. Doğrusu bu değil mi? E o zaman demek ki ben gözlükçüyü görmesem bile, bak gözlükçüyü görmesem bile gözlüğü görmem ve gözlüğü kullananı görmem bana gözlükçünün hem gözü hem göz, gözlük kullananın gözün kulağının yapısını bildiğini apaçık gösterir. Biz de diyoruz ki atomların birbiriyle uyumu ve bu kadar muhteşem bir işleyişin bu kadar düzen içerisinde devam etmesi, bu bu kadar uyumlu hale getirilmesi, bu kainatın bütün parçalarını bilen, o parçanın nerede kullanılacağını, niçin kullanılacağını, amaç ve neticesini bilen birisinin varlığını gösterir. Ben onların yaptığı ne? Onlar, ben örnek veriyorum oksijenim, hidrojen de bu arkadaş, iki oksijen bir hidrojen miydi? İkimiz oksijen, bu hidrojen. Biz bir araya geliyoruz. E bunlar bir araya geldi. Niye? E çünkü şey, temel kuvvetler var. Ya temel kuvvet dediğin Allah'ın kendini gizlediği nokta. Anlıyor musunuz burayı? Yani orası zaten imtihan, onu kaldırsa, yani biz Allah'ın bizzat tasarrufatını görsek inkar etme şansınız kalır mı? Onu sana aklına havale ediyor Allah. Sana diyor ki düşün. Üç tane birbirinden şuursuz, hiçbir ilmi iradesi olmayan atomların birleşip bir su molekülü oluşturmasındaki hikmeti, faydayı görmüyor musunuz? Senin vücudunun dörtte üçü su, dünyanın dörtte üçü su. Yani bütün varlıkların oluşumun en alt tabakasındaki su denilen bu kadar muhteşem bir parçanın kendi kendine üç tane cansız, şuursuz atomun bir araya gelip karar vermesiyle oluşabilmesi mümkün mü? Düşün diyor bize Allah. Onlar diyor ki hayır bir işleyiş var. Biz diyoruz ki hayır işleyiş yok. Her atomu tek tek birleştiren, elektronu atomun etrafında çeviren de Allah. Çünkü bunların çevrilmesi için bütün gereken ilim, irade, kudret onlarda yok.
Görüyoruz işte, yani kendi kendine gözlüğün oluşabilmesi ne kadar mümkünse bir atomun da kendi kendine bu işleri yapabilmesi o kadar mümkün. Şundan hiçbir farkı yok ki cansız onlar, şuursuz varlıklar. Şurayı okuyayım bitireyim. Her zerrede hem hareketinde hem sükunetinde iki güneş gibi iki nuru tevhid parlıyor. Ne demek bu? Yani onların durması da hareket etmesi de akıl sahiplerine apaçık Allah'ın varlığını gösteriyor demektir. Şu örneğe dikkat edin. Bir düşünün, ne kadar mantıklı gelebilir size. Evet, nasıl ki bir acemi, ham, bakın bu şeyleri, sıfatları düşünün, vasıfları düşünün. Acemi ne demek? Bir şey bilgisiz. Ham, yani kendini yetiştirmemiş. Ami bir adam hem de kör bir şekilde Avrupa'ya gitse. Zihninize canlandı mı adamın karakter şey vasıfları? O adam bu özelliklerle bütün fabrikalara, Avrupa'daki fabrikalara, tezgahlara girse, üstadane, böyle inanılmaz şekilde bilgili bir şekilde, kemal intizam, kusursuz bir düzen ile her bir sanatta, her bir binada işlese, çalışsa öyle eserler yapar ki nihayet derecede hikmetli, sanatlı, herkesi hayrette bırakıyor. Şimdi bu sahneyi lütfen canlandırın zihninizde. Adamın şuursuz, kör, aciz, habi bir adam Avrupa'ya ilk defa hiç gitmediği bir Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'daki sanayiye giriyor, oradaki fabrikalara. Girer girmez, bakın girer girmez sanki oradaki makineler nasıl çalışıyor, nasıl yapıyor, hepsine bilgi sahibiymiş gibi, otoriteymiş gibi hepsini çalıştırıyor, çıkartıyor, ürünleri çıkartıyor. Hepsini bunu, biz de bu sahneyi görüyoruz. Şimdi şaşırtıcı bir olay değil mi bu olay? Ya bunun vasıflarına baktık. Hiç. Adam Avrupa'ya gitti, ortaya inanılmaz şeyler çıkardı. Neyi gösterir bu? Zerre miktar şuuru olan alan bilir ki. Azıcık şuur, azıcık zeka sahibi bir adam ne der? Ya o adam kendi başına işlemiyor. Doğru değil mi? Deriz ki yok baba, <laughs> ip var ya. Bu adamın işi değil yani, adamı biliyoruz biz yani. Belki bir üstadı kül, dikkat edin, üstadı kül, her şeyi bilen bir üstad. Ona ders verir, işlettirir. Biz o ders vermesini duyamıyoruz.
Çünkü bunun işi değil. Mesela benim on iki yaşındaki oğlum Mirza şu anda hiçbir şekilde böyle bir ilme sahip değil. Bir anda bunu bir yere gönderiyoruz sizin gözünüzün önünde. Mirza oraya giriyor, makineye giriyor, bilgisayar açıyor, tak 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 yazıyor falan. Hiç böyle bilgisi yok. Hepimiz de bilgisi olmadığını biliyoruz. Ne dersiniz? Ulan kulağında bir şey falan var herhalde bunun ya. Bunun işi değil yani. Bu burada kulağında bir haberleşme cihazı var. Buna birisi söylüyor bunu dersiniz. Doğru mu? Çünkü başka bir seçenek var mıdır arkadaşlar soruyorum. Bak lütfen buna dikkat edin. Çok kısa bitiriyorum. Zerre miktar şuuru olan bilir ki o adam kendi başıyla işlemiyor. Belki bir üstadı kül ona ders verir, işlettirir. Hem ikinci örnek. Hem nasıl ki bir kör, aciz, yerinden kalkamıyor. Basit bir kulübeciğinde oturmuş bir adam bulunuyor. Bir tane adam düşünün, bir tane kulübecinin içine girmiş. Ve nasıl bu adam? Aciz, hareket etme kabiliyeti bile yok. Aynı zamanda da görmüyor. Böyle bir adam oturmuş bulunuyor. Halbuki o kulübeciye bir dirhem, bir küçük taş, kemik ve pamuk gibi birer madde veriliyor. Biz de dışarıdan geliyoruz böyle şeye, kulübecinin içerisine bir tahta parçası, bir taş parçası gibi böyle küçük bir şey atıyoruz. O kulübecikten gözümüzle görüyoruz batmanlarla şeker, toplarla çuha, kumaşlar, binlerle mücevherat, gayet sanatlı ve murasatlı süslü elbiseler, çeşitli lezzetli yiyecekler çıkıp gelse şaşırmaz mısınız? Deriz ki oğlum kulübenin altı üstü belli. Başka bir yerden giriş de yok. Yani kaldırırsın yok. İçindeki de belli. Özellik yok. E buradan bu elbiseler nasıl çıkıyor abicim? Bu kumaşlar nasıl çıkıyor? Bu tatlılar nasıl çıkıyor? Demez misiniz? Evet, dikkat edin. O adam birisi özel, özel şurayı söyleyeyim. Zerre miktar aklı olan demeyecek mi bu durumu gören? O adam gayet mucizekar bir zatın menşe-i mucizatı olan fabrikasının bir mandalı veya miskin bir kapıcısıdır. Yani arka planda bunları onun üzerinden gizli bir şekilde gönderen başka birisinin varlığı bizim için artık net değil midir? Çünkü kulübecinin içindeki adamın ve kulübenin içindeki şartların bunu ortaya çıkarılması mümkün değil. Dışarıdan geliyor deriz, doğru mu? Aynen öyle de. Bakın şuraya dikkat edin. Havanın zerreleri her biri birer mektubat-ı samadaniye, birer antikayı sanat-ı Rabbaniye, birer mucize-i kudret, birer harikayı hikmet olan nebatat, eşcar, ağaçlar, esrar, çiçekler ve esmardaki harekat ve hidamatları. Şöyle söyleyeyim, iyi dinleyin şurayı anlamak için. Bir tane saksı koyuyoruz buraya. Saksının içerisinde, saksı belli mi abicim? Bu saksı ne? Kulübecik. Kulübecik. Saksının içine ne koydunuz?
Tohum bir tahta parçası örnekteki gibi. Attık mı? Attık. Peki ne oldu arkadaşlar burada? Ulan bir kiloluk toprak var. İçerisine bir tane tahta parçası atıyoruz. Suluyoruz ve hava molekülleriyle baş başa bırakıyoruz güneşin ışınlarıyla. Doğru mu? Neler çıkıyor buradan? Yapraklar çıkıyor, meyveler çıkıyor, öyle değil mi? Gövde çıkıyor, çıkıyor da babam çiçekler çıkıyor, kokular çıkıyor, tatlar çıkıyor, lezzetler çıkıyor.
Sanatkarın sanatı.
Hayretli bir şey değil mi? Şimdi ne diyeceğiz buna? E tamam işte abi, içindeki atomlar ve hava molekülleri, bak hava molekülleri, hava moleküllerinde ne var? Karbon var değil mi? Azot var, oksijen var. Bunlar geliyor ne yapıyor? Onlar işte bak çiçeğe giriyorlar. Orada işte ne yapıyorlar? Şeker oluşturuyorlar, fotosentez yapıyorlar. Ne demişti? Aciz, ami adam gidip bütün fabrikalara çalışsa dedi. Biz de izliyoruz bak. Kim o aciz adam buradaki örnek? Atomlar işte. Atomları izliyoruz. Allah Allah. Döktüğün su nedir? Atom değil mi? Moleküller değil mi bunlar? Hidrojen ve oksijen değil mi bunlar? Peki havadan gelen o şeyler atom değil mi? Karbon değil mi? Karbondioksit değil mi bunlar? Azot değil mi bunlar? Onlar gelmiyor mu topraktan? Şimdi gelen başka bir şey yok ki. Gelenler atom. E biz biliyoruz ki bu atomlar aciz, kör, şuursuz, ilmi, iradesi yok. Doğru mu? Şimdi o ateist düşüncesi bize diyor ki siz bak Tanrı'ya buraya hesaba katmayın. Yani Allah diyemezsiniz. Çünkü biz sadece gördüğümüzle hüküm veririz. Gördüğümüz ne? Gördüğümüz atomlar birleşip bu işi yapıyorlar. Demek ki neymiş? Atomlarmış bunu yapan. Allah yokmuş haşa. Biz ne diyoruz? Lan geri zekalı. Oğlum görmüyor musun bu atomların bu bir araya gelip de ortaya yapabilecekleri bir iş mi bu? Yani sen yaprak denilen şeyin bir hava molekülüyle bir fotosentez geçirerek bir şeker üretme, bilmem ne karbondioksit alma, oksijeni salma gibi eylemlerinin böyle cansız, şuursuz bu atomlara, moleküllere verilebileceğini mi iddia ediyorsun? Biz bunu kabul etmediğimiz için Müslümanız. Bu çünkü saçma sapan bir düşünce. Mevzu anlaşılıyor mu? Yani biraz baktığın zaman onların ne kadar saçma sapan düşüncelere sahip olduğunu, ne kadar aslında bilimi yanlış yorumladıklarını, aslında ne kadar bilimi ateizme alet etmeye çalıştıklarını görürsünüz. Çünkü ortada bilimin bunun dışında anlatabileceği bir şey yok ki. Çünkü gözümüzün önünde gerçekleşen bir olay var. Ve biz de soruyoruz bunu, bu dört temel kuvvet dediğiniz şuursuz, Bu cansız, ölü, hiçbir ilmi ve iradesi olmayan bu atomlar, moleküller, kanunlar nasıl yapabilir diye soruyoruz. Mevzu anlaşılıyor değil mi? İşte bu konu o kadar önemli ki bu noktaya gel zaman ne oluyor? Ateizmin bilimi nasıl manipüle ettiğini görüyorsunuz. Ve bu dinsizliklerin de bilim adı altında nasıl gençlerimize empoze edip onlara bir manipülasyon yapıp imanlarını çalmaya çalıştıklarını görüyorsunuz. Kardeşim bir şey profesör ne olursa olsun, jeolog olsun, anladın mı, işte fizikçi olsun, ister dışkısını yiyen prof olsun, ne olursa olsun. Kardeşlerim şu soruyu soracaksınız. Ben bana anlattığın işin yapılması için etken olarak söylediğin şeyin ilmi, iradesi, kudreti var mı diye merak ediyorum diye sorun. Adam diyor ki proteinler sentezlenir. Diyorum ki nasıl sentezlenir abi, protein bunu bilir mi? Ya işte diyor amino asitler birleşir D N A oluşturur. Ya amino asitler birleşip D N A oluşturmak nedir ilmine sahip mi? Yani biz Müslümanlar her söylediklerine aynı soruyu soracağız. Allah bu kainatı yaratıp bırakmadı kardeşlerim. An be an yaratıyor. Çünkü bu kainatın an be an yaratılışı için sonsuz ilim, irade, kudret gerekiyor. Allah yaratıp bırakmış olduğu bir makinenin içerisinde yaşamıyoruz biz. Mevzu anlaşıldı mı? O yüzden de sakın onların dedikleri gibi evrim masallarına inanmayın. Bunu bilimsel diye bize satmaları tamamen kendi felsefik bir tezgahları. Böyle bir şey yok. Biz Adem peygamberden yaratıldık. O yaratılış bir mucizevi bir yaratılış. Adama bunu diyoruz ki ya kardeşim diyor, sen diyor şimdi buna ihtimal mi veriyorsun diyor. Bir toprağın diyor, bak kafaya bak. Çok kelime söyleyeceğim de edepli davranmaya çalışıyorum. Ya topraktan diyor bir, yani nasıl olabilir bir insan diyor. Sanki dedesine soruyorum. Hani deden seni topraktan yaptı gibi diye. Ya kainatın yaratan Allah'tan bahsediyoruz. Gözünün önünde galaksileri, yıldızları yaratmış. Milyarlarca bitki, böcek çeşitlerini yaratmış. Onlara iç organlar, dış organlar vermiş. Bu sistematiği muhteşem bir şekilde önüne sermiş. Bir Allah kendi gönderdiği kitabında, kendi gönderdiği elçisiyle ben Adem'i topraktan yarattım diyor. Adam buna şaşırıyor. Nasıl olur? Ya seni patlıcandan yarattı. Senin annenin yediği şey neydi Allah aşkına ya? Senin maydanozdan yarattı, ekmekten değil mi? Ne yedi annen senin? Yedikleri bunlar değil miydi Yasin? Sen annenin karnında bir damla sudan ne yedi de annen senin, ne oldun sen? Sana ekstra dışarıdan parça mı geldi? Bu kol parçası sanayiden gönderdiler abi. Bu ayak, böyle bir şey mi var?
Annen oturdu, doğru mu? Sperm döllenmesi oldu. Yaptığı tek şey neydi? Aynı şey, yumurtayı ye, zeytini ye, patlıcanı ye, doğru mu? Ne yediyseniz onlardan inşa ediyor. Peki yedikleri atom değil mi? Peki toprak atomlardan oluşmamış mı? E Allah istediği gibi, dilediği gibi yaratır. Allah fatırdır. Benzersiz yaratır. Topraktan da yaratır, atomdan da yaratır. Adam gözünün önündeki sonsuz sayıda yaratılışı görüyor. Topraktan yaratılışı aklıma sığıştıramıyorum diyor. Ya seni her şeyden yaratabilir. Hatta hiçbir şeye bile ihtiyacı yok Allah'ın seni yaratması için. Yoktan da yaratır, var olan maddeleri bir araya getirip de yaratır. Ama Allah hakkında bilgisi zayıf olup muhakeme yeteneğini kaybetmiş olan insanlar maalesef bu kadar açık gerçeği de göremiyorlar. Siz bu zamanda var ya, la ilahe illallah diyorsanız var ya, bu büyük bir makamdır. Her adamın işi değil ha bu asırda böyle Allah'ın varlığına iman etmek. O yüzden tebrik ederim sizi. Bu kadar böyle yanlış fikirler, saçma sapan düşünceler içerisinde siz böyle taş gibi, kemik gibi, kale gibi durup La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsunuz var ya, inanın Allah'ın nazarında ahir zamandaki bu iman çok değerlidir. Ben kendi adıma tebrik ederim.